Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmaya göre mide asidi önleyici ilaçların koronavirüse yakalanmada iki kat daha etkili olduğu ortaya çıktı. Uzun dönemli mide ilacı kullanan vatandaşların bu konuda uyarıyor uzmanlar, kullanım sınırlandırılması yapılması gerekiyor diye.
A B D'de elli bin kişi üzerinde yapılan araştırma koronavirüsle ilgili bir gerçeği daha gün yüzüne çıkardı. Mide asidi önleyici ilaçlar koronavirüse yakalanma riskini artırabiliyor.
Uzun dönem e, proton pompa inhibitörü kullanan hastalarda COVID ile karşılaşma ve e, COVID enfeksiyonu geçirme riskinin dört kat kadar arttığı bulunmuştur.
Asit önleyici mide ilaçları mide bağırsak ülseri ve reflü tedavisinde, ağrı kesici ilişkili bağırsak çeperi hasarının önlenmesinde kullanılıyor. Türkiye'de bu ilaçların toplumda kullanılma oranı ise oldukça yüksek. A B D'de yapılan araştırma sonucuna göre günde tek doz asit önleyici ilaç kullanımı koronavirüs riskini iki katın üzerinde artırıyor. İki doz kullananlarda bu riskin dört kata yakın arttığı gözlemlendi. Gastroloji ve iç hastalıkları uzmanı Doktor Meral Sözen, salgın sürecinde hastaların uzun süreli kullandığı mide koruma ilaçlarının sınırlandırılması gerektiğini söyledi.
Hastalarımızın e, uzun dönem e, proton pompa inhibitörü kullanımının engellenmesi, gerekli durumlar dışındaki ilaç e, kullanımlarının sınırlanması ve kesilmesi ya da bu ilaçların daha az yan etkisi olan ilaçlarla değiştirilmesi önerilmektedir. Proton pompa inhibitörü kullanıyorsanız mutlaka gastroenteroloji uzmanınızla görüşerek bu ilaçların değişim ya da devamı açısından fikrini almanızı tavsiye ederiz.